İzninizle önce bir kendi içimizden başlayalım. Enflasyonu arkada bıraktık. Merkez Bankası'nı bekliyoruz. Ama geçtiğimiz hafta işte o Zelenski'ye neler yaptı yahu derken bizim makro ihtiyati tedbirlerle ilgili açıklamalar Merkez Bankası'nın arada kaynadı. Ama baktık bütün dikkatimiz aslında bizim dolardaymış. Döviz pozisyonlarındaymış. Yerli dövize mi yöneliyor diye soruyoruz. Rezervler azaldı. Yabancı para mevduat ise sekiz nokta üç milyar dolar artmış görünüyor. Deutsche Bank'ın da bununla ilgili bir rapor var. Türkiye'de bir e, dolarizasyonla ilgili analizi var. E, ele aldı bunu analizde. Reel faizin hala cazip seviyelerde olması, Türk lirasında düşük oynaklığı ve güçlü e, Merkez Bankası rezervleriyle birlikte para politikasında sıkı duruş sürüyor. Yakın vadede yerel yatırımcıların Türk lirasına olan güvenini desteklemeye devam edeceğini söylüyor. Ama rakamlar da bize başka bir şey söylüyor. Sizin görüşünüz nedir? Sizden dinleyelim. Bir risk barındırıyor mu? Yerlinin özellikle yabancı paraya olan bu rağbet.
Yani şu aşamada çok büyük risk oluşturduğunu söyleyemeyiz ama tabii ki rahatsız edici bir görüntü var. Burada şöyle rakamlar üzerinden gitmek gerekirse aslında geçen sene Merkez Bankası'nın swap hariç rezervleri eksi altmış beş milyar dolar civarındaydı. Şimdi artı altmış beş milyar dolar civarına geldi. Yani nette yüz otuz milyar dolar civarında bir iyileşme söz konusu. Ve bu dönemde bakıyoruz K K M stoğu yüz kırk milyar dolarlardan yirmi küsur milyar dolar civarına geriledi. Yani aslında burada yerliler sattı, Merkez Bankası aldı gibi kabaca özetleyebiliriz. Ve çok yüksek miktarda bir yabancı girişi de olmadı. Yabancı sahipliği hala görece düşük seyretmeye devam ediyor. O yüzden burada önümüzdeki süreçte olası kurda yukarı yönlü bir hareketin tetiklenmesi yurt içi yerleşiklerin e, algısında bir değişim olması kaynaklı olabilir. Ama Merkez Bankası faiz indirimlerine hala da kademeli bir şekilde hızlanmadan ve gerekirse yavaşlayacağını daha da vurgulayarak, hatta ara verebileceğini de işaret ederek ve gerekirse ara da vererek devam edecek olursa bu takdirde kurda çok sert bir hareket olmasını beklemeyiz. Son bir hafta on günlük dönemde e, siyasi görünüm, yurt içindeki e, TÜSİAD konusu vesaire, e, İmamoğlu ile ilgili soruşturmalar gibi haberler de bir miktar aslında e, burada algıyı bozan konulardan olduğu denilebilir. E, bunların hepsi bir araya gelince aslında artı Merkez Bankası'nın tüzel kişilerin K K M e, stoğunu sonlandırma yönündeki hamlesi de vardı. Bunları üst üste koyunca son birkaç haftalık dönemde kura e, birazcık burada ilgi artmış gibi gözüküyor. Ama bunun haricindeki diğer makroekonomik göstergelere baktığımızda birincisi e, büyüme performansı hala bu yıl için geçen yıla benzer şekilde yüzde üçlü düzeylerde kalma ihtimali oldukça yüksek. Hatta birçok kurumun beklentisi üçün de altındaydı yakın zamana kadar.
Bu aslında ithalat talebinin düşük olacağı, yani döviz talebinin bu yılda düşük olacağı anlamına geliyor diyebiliriz. Diğer taraftan önümüzdeki dönemde birkaç ay içinde turizmde yüksek sezona yaklaşmaya başlayacağız. Turizm tarafından gelecek döviz girişlerini görmeye başlıyor olacağız. Aylık dış borç ödeme takvimine baktığımız zaman çok rahatsız edici bir görüntü yok gibi gözüküyor. Şu anda Merkez Bankası'nın politika faizi kırk beş, enflasyon otuz dokuz seviyesine geriledi. Arada şu anda gerçekleşen enflasyon üzerinden de ciddi bir reel getiri söz konusu. Beklenen enflasyon piyasa katılımcılarına göre baktığımızda yirmili otuzlu rakamlardan bahsediyoruz. Oraya göre de hala çok ciddi bir reel getiri söz konusu. Yani bu durumda aslında yurt içi tarafta, yurt içi yerleşiklerin ciddi bir döviz talebi oluşmadıkça kur tarafında yukarı yönlü kalıcı bir hareket biraz zor gibi gözüküyor. Ve bu dönemde aslında Merkez Bankası kurun yükselmesinden ziyade daha fazla düşüşün önüne geçti denilebilir bir anlamda. Bu K K M stoğu yüz kırk milyar dolardan yirmi milyar dolar küsurlara gelirken ki dönemde Merkez Bankası rezervlerinde eksi altmış beşten artı altmış beşe gitmesi aslında bunun teyidi gibi gözüküyor diyebilirim.
Evet, otuz altı kırk üçlerde bu arada dolar T L, bunu da belki bir hatırlatmak gerekiyor. Son bir ay içerisinde otuz beşten otuz altı kırk üçlere geldiğini gördük. E, fakat sizin de belirttiğiniz şu an endişe edecek bir durumun olmadığını, merkezin aslında kontrolü altında olduğunu söyleyebiliyor muyuz kısaca?
Yani şöyle söyleyebiliriz aslında, e, burada geçen yılki kadar T L'de bir reel değerlenme beklememek lazım. Geçen yıl ciddi bir reel değerlenme söz konusuydu. Bu yıl çok daha sınırlı bir reel değerlenme bekliyoruz ama hala yüzde üç civarında olsa bir reel değerlenme söz konusu olabilir. E, bizim yıl sonu kur tahminimiz, bu seneki varsayımlarımız kırk üç nokta yedi seviyesindeydi. E, kurun şu anda bulunduğu seviyeler bizim tahminimizde büyük ölçüde tutarlı görünüyor diyebilirim. Yakın dönemde e, kur aslında bir süredir oldukça e, sınırlı aylık değişimler, günlük değişimler gösteriyordu. Yakın dönemde günlük hareketlerin, haftalık hareketlerin ya da aylık hareketlerin biraz daha arttığını görüyoruz. Bu Merkez Bankası'nın faiz indirmeye başlamasıyla tabii ki ilişkili ve Fed aslında şu anda bir yandan bekleme döneminde. Yani e, dolar tarafından baktığımızda dolar T L tarafında işin bir bacağı dolar, bir bacağı T L kısmı. T L tarafında e, bu paranın, T L'nin fiyatı diyeceğimiz faiz, Merkez Bankası faiz indiriyor. Fed sabit kalıyor şu anda. Bu da aslında e, bir miktar kurdaki yükselişte bir etki oluşturduğu e, gibi değerlendirebiliriz. Önümüzdeki dönemde yılın ikinci yarısında Fed'in de muhtemelen faiz indirimlerine başlayacağını da unutmamak, göz ardı etmemek lazım. Artı Trump'ın e, güçlü dolar istemiyorum söylemini de e, düşünmek lazım. Yani burada aslında biz yurt içinde, e, yurt içi yerleşikleri ciddi şekilde döviz almasına yol açacak bir panik e, durum görmezsek, ki şu anda böyle bir beklenti de yok. E, dönem dönem tabii ki e, hareketler e, artabilir, biraz daha ilgi artabilir burada ama e, çok sert bir oynaklık olmasını öngörmüyoruz açıkçası şu anda.